Kamera da elinde işte arkadaşlar. Oğlum şaka maka düşer.
Gerçek atalım. O zaman sen de bana suç atma. Kendin de istedin.
Suç atmadım ki, gerçekleri söyle.
Gelsene Tuncay?
<laughs>
Tuncay yapmış gibi.
Evet arkadaşlar, bugün temizlik günümüz.
Ya bu kuşlar da hep sıçıyor ama temizlemiyorlar.
Tuncay ve Eymen.
Bizim suçumuz.
Evet, sizin suçunuz. Siz bakıyorsunuz.
Ya.
Şimdi çatıyı temizleyecekler.
Rüzgar temizlesin.
Ver onu, sen bunu şey yap.
Rüzgarın önünde.
Hadi konuşmayın, iş yapın.
Düdüt.
Tuncay öyle ses yapma.
Yapma yap. Tut böyle.
Bip bip. Getir gel gel gel. Ben kamyonum, o dozer.
Tamam hadi oradaki...
O dozer bak bana koyuyor.
Bak sigara izmaritleri var, onları alın.
Böyle yap. Böyle.
Ama ben tutamıyorum. Evet.
Hadi temizlik imandan gelir.
Tamam hazır.
Hadi kızlar.
Kızlar değiliz ki.
<laughs>
Aa şunu al. Peçete var orada. Peçete görünüyor.
Bak kuşlar da orayı temizliyor. Kendi mıntıka alanları.
Mamaları.
Kaldır. Gel gel şuralara gidelim.
Aa kemikler var.
Buralar.
Evet. Yavru kuşumuz da uçma talimi yapıyor.
Gel.
Burada daha kir var.
Kanatlarını geliştiriyor.
Boş ver.
Nereye geleyim?
Şuraya.
Aa bizi çek.
Çekiyorum, kuşları da çekiyorum. Kıskandın mı?
Ah, boklar. Su olsaydı su döküp bokları temizler.
Kaytarmak yok.
Yok ki hiç gelmiyor.
Tozunu alın yeter.
Gel şuraları yapak gel.
Hani orayı bitirmeniz, orada sigara izmaritleri var.
Hı.
Alışın, askere gidince temizleyeceksiniz böyle.
Biraz giyeceğim.
Tabii tabii, niye kaçacaksın? Bedelli mi yapacaksın?
Ben de gitmeyeceğim.
Evet.
Ya.
Evet.
Oo, şimdiki gençlerde iş yok ya.
Ha, getir.
Oğlum ben 18 ay dağlarda yaptım. Yatak yüzü görmedim 5 ay.
Gel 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 dozerim gel.
Ya Akın askerdeyken, nöbetteyken nöbet yerine yılan girmiş.
Dozerim.
Evet, benim de aynı oldu. Yılan, akrep vardı. Yılanı kuyruğundan tutup çektim ben. Nöbet kulübesinin şeyine giriyordu. Taşların arasına, kuyruğu elimde kaldı.
Oha.
Ya.
Çok
Kaldır. Akın abi de silahla vurmuş.
abarttın ha.
Hadi.
Aferin size.
Birazdan işimiz biter.
Evlenirseniz karılarınızdan dayak yemezsiniz ha. Eliniz yatkın işe. Ama Tuncay yine de biraz yer gibime geliyor. Babasına çekmiş o.
Kaldır.
Beceriksiz.
Aha.
Kaldır şöyle. Of yoruldum.
Neyse.
Çok iş yaptınız, yoruldunuz. Dinlenin bakayım.
Ben bunu atacağım.
Ah.
Oh.
Oh. Ben çok yorulmadım zaten.
<laughs>
Ben sadece bekledim onu. O yaptı her işi. Bana doğru çekti sadece.
Ben burada spor da yaparım. <laughs> Ya.
Kalkabilsen yapacaksın da. <laughs>
Ben yerde yapabiliyorum.
Tamam, ellerinize sağlık gençler. Birazcık daha temiz oldu. Bakalım kuşlarımız temizliğini yapmış mı? Evet, bunlar da yem bırakmamışlar.
Baba eşek, eşol eşek arısı geliyor.
Eşşoğlu eşek arısı mı var lan?
Allah.
Eşşoğlu eşek arısı diyor arkadaşlar. Eşek arısı, eşşoğlu eşek arısı diye bir şey yok. <laughs>
<laughs>
Bir tane eşşoğlu eşek var, o da Tuncay.
<laughs>
Aa! Korktum.
Arı mı o?
Evet ama eşeğe eşek beş kulak arısı.
Eşek arısı değil oğlum, o başka bir şey. Bir dursa göreceğim de durmuyor. O iki tane kara sinek gidiyorlar.
Bu ne?
<laughs> Yapışmışlar iki tane.
Birleşmişler.
Lan yapışmış.
İkiz yapışık kardeşler.
Gerçekten mi yoksa arı mı?
Yok, arı değil. At sineği onlar.
İki tane at sineği birleşmiş at olmuşlar.
Biri at diye onun sırtına binmiş dolaştırıyor. Beleş uçuyor.
<laughs>
Benzini bitmiş.
Beleş.
Çekici gelmiş.
Ne çekici de o.
Evet, olabilir. O da güzel.
Popşo!
Ya hiç kaçak yok.
Ben geçen yaz Muratcan'la
Bak hapşırdım, Murat'ın kuşu geri gitti.
He biliyorum, ben de varmam ben çok.
Murat abiler bak şuralarda bir yerlerde çatı.
Evet. Biliyorum ama şu an onunla biz taş kağıt makas yaptık, bilek güreşi yaptık. Gel bilek güreşi yapalım.
Bak şimdi dur. Nerede?
Tam şurada şu cam var ya, orada değil.
Bak dur. Bak şu ev var ya, en üst katı böyle boş. Yanlış. Onun karşısında dedemlerin bina var.
Ama şurada da şey var. Biz taş kağıt makas.
Şu bak şurada. Bak tam şurada Murat abiler.
Evet, şu kırık cam var ya.
Kırık camın çaprazındaki bina.
Ama kuşlar o tarafa uçmuş.
Millet bugün kuş uçurmuyor sanki.
Murat abi şey yapıyordu.
Daha gelmemiş kimse.
Yukarıdakiler aşağı inmiyor diye torpil yakıp oraya atıyordu.
Biliyorum.
Biz çatıdaydık, duyduk. Aa, aşağıda hapşur biberi var.
Hırsız var arkadaşlar.
Eymen.
Video mu çekiyor?
Kapıyı aç bize, biz de gelelim.
Arkadaşlar hırsız var. Şu an hırsızlığa tanıklık ediyoruz.
Eymen. Bizi kapıyı aç, gelelim.
Kapıyı niye açsın oğlum? Biz suç ortağı olmayalım.
Ben gideceğim yanıma.
Hayır hayır hayır.
Ya <laughs> baba sen ya.
Şimdi polis çağırıyorum ben. Polis çağır.
<laughs> Ya sen diyorsun sen.
Hırsız girdi içeri.
Ben kapıyı bana aç.
Hırsız girdi içeri.
Songül Hala evde yok.
Camı niye açık bırakmış?
Bilmiyorum.
Al kameramızı gel, uyuyordur belki. Evet, camı açık bırakmışlar. Bizim de web kameramız buradaydı. Bir tane adam tuttuk kendimize, girdi.
Cey amca. Şeyi açayım, sen öyle gir, ben kasanın arkasına bağlamış.
Lan USB çekeceksin oğlum ya. Bilmiyor mu? Kameraya giden USB çekeceksin, kamerayı da yer...
Gözükmüyor ki.
He?
Gözükmüyor.
Bırak, elleme, kırarsın şimdi, gel.
Hayır, sen kapıyı aç.
Tamam, halan gelince alırız.
Hemen kapıyı aç.
Yok.
Aç aç.
Evet arkadaşlar, kameramızı çaldık. Kendi kameramızı kendimiz çaldık. Camı açık bırakmışlar. Buradan da izlerlersek onlara ders olsun. Bizim yerimize başkası olsaydı
Her şeyi çalardı.
kamerayı bırak.
Ama bu bizim olması lazım.
Değil mi? Hüseyin Can'ın bilgisayarını bile alırlardı. Hüseyin Can krize girerdi bilgisayarsız kaldığı için.
Evet.
Tabii ki biz camı tekrar kapattık, başkası girmesin. <laughs> Evet, biz suç yerinden bildiriyoruz sayın seyirciler.
Sadece biz girdik. Hayır, biz suçlu değiliz ki.
<laughs> Suç yerinden polis abi, polis abi bu dedi bu.
Bizim kameramız bize <laughs> hayır. Gerçekten ben demedim. Babam dedi ki yukarıda alırız geliriz.
İşte suç elebaşı bu.
Ya.
Oğlum kıracaksın.
<laughs> Kırarım ha.
Bak kamera da elinde işte.
Tamam lan.
Kamera da elinde işte arkadaşlar. Oğlum şaka maka düşer.
Gerçek atarım. O zaman sen de bana suç atma. Kendin de istedin.
Suç atmadım ki, gerçekleri söyle.
Versene mi Tuncay? Tuncay bir ver.
Atarım bak.
<laughs> Şimdi elinden bir kaysın.
Cey amca siz bunu nereden aldınız?
İnternetten aldık. Bu akşam video çekeceğiz Tuncay'danla.
Ne? Hangi şeyden?
N11'den.
Eymen de seçeri.
Eymen'le de çekeriz. Evet.
Eymen de.
Evet. Bugün oyun videosu çekeceğiz.
Hadi gidelim.
Tuncay daha önce birkaç tane çekti ama
Evet ama o çok onu yenemedim ben.
çok saçmaladığı için yayınlamadık.
Yenemedim.
Selam.
Yenmek önemli değil ki oğlum. Önemli olan eğlenmek.
Hayır ben önce Eymen sen siyah takım mı olacaksın beyaz mı?
Siyah.
Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar.
Ben de beyaz.
Görüşmek üzere.
Yine kuş videosunda, farklı videolarda çekim yapmaya çalışacağız.
Da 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 da.
Çekilişimiz, kuş çekilişi mutlaka şimdi yorumlarda biri soracak.
Güzel Tuncay. Görüşmek üzere.
Bay bay, abone olmayı unutmayın. Like atın ve yorum yazın ve bitti. Bay bay.
Bu da bizim şımarık çocuğumuz.
Tuncay Tüntaş.
Tuncay Tüntaş.
Yakacağım seni, yakacağım seni, yakacağım seni, yakacağım seni. Pışıklar!
Şımarma, şımarma. Hadi gel gidiyoruz.
Hadi gidelim.
Motherfucker, motherfucker.
Kuş benim alabilirsin sağ ol. Getirdim Neco'ya geri verdim.
Şu beyazın eşi.
He, 15-20 gün önce kaçırmıştım.
Ha.
Orada buldum.
Hatta onlar da kime verdi piçette?
Ben verdim.
Aytaç'a mı verdi?
Aydoğan'a verdim.
Aydan'a verdi.
Tuncu bana dedi ki Aydoğan kuşları sen benim abi soruyor gidiyor. Kuşları getir.
Şu maviye bakma. Kalkıyor tak tak tak. Ama tüylü olduğu nasıl belli yani?
Tüyü de lan görmüyor. Tüyü de görmüyor.
O bilen de indiriyor üçkağıtçı. Evet, gökyüzü kuş doldu.
O yüzden zaten kuşlar uçmuyor ya. Şimdi uçmayanlar da var ya arada.
Evet.
Onlar da onu çekiyor hepsinden. Kuşları yükseltmiyor işte. Vah o araba bak lan. Şu nasıl dönüyor Ali o. Dişi olan ha bu.
Bu yuvarlamaya başlamış ya.
Yavru.
Nasıl gidiyor?
Kırmızı baskıya bak, o da bayağı güzel yani.
Uçmaya.
Gerçekten. Amcaoğlu bak o tip uçuyor havada. Bayağı da güzel uçuyor ha.